Tonguç Bey, herhalde sürpriz değil ama bundan sonra herhalde Powell'ın yarım saat sonra ne söyleyeceği daha da kritik olacak herhalde. Nasıl karşılıyorsunuz bu kararı?
Yani aslında bence faiz arttırsaydı da bugün ve arkası doldurulabilseydi o da sürpriz olmayabilirdi. Ama tabii son özellikle bir hafta içerisinde faizin artmaması noktasında da piyasada bir konsensüs vardı. Ben de şimdi biraz detaylara bakmaya çalışırken aslında hala yıl içerisinde bir faiz artışı beklentisi hani yıl sonu faiz oranı ile ilgili baktığımızda beklenmeye devam ediyor. Bu arada da 2024'te de faizleri indirmesi gibi bir durum da söz konusu gibi gözüküyor. Tabii ilk gelen veriler ışığında ama şunu düşünüyorum ben, özellikle istihdam piyasasında tarım dışı verisi açıklandığındaki o işsizlik oranındaki yukarı yönlü hareket, saatlik kazançlardaki aylık bazlı gerileme ve dün baktığımızda enflasyon tarafına, evet yani inatçılık noktasında belki çekirdek enflasyon hala bir sıkıntı olmaya devam edecek gibi gözüküyor enflasyonla mücadelede Amerika'da ama %4'e kadar düşen bir enflasyon daha önceki toplantılarda, özellikle son toplantıda Powell'ın biz her veriyi, daha doğrusu her toplantıyı o aralıktaki veriler ışığında ve gelişmeler ışığında değerlendireceğiz. Beklenti sonrası biraz burada işte resesyon endişelerini de ekleyebiliriz. O şeye gelmiş, yani durdurma noktasına gelmiş. Ama herhalde biz tekrar konuşmaya başladığında bunun kalıcı olup olmayacağını söylemlerinde, yani artık bu mudur nokta, işte uzun vadeli %2 beklentisi devam edecek mi önümüzdeki dönemde ve son piyasadaki Powell'ın ekonomik göstergelerle ilgili biraz da açıklamalarını göreceğiz. Daha önceki toplantılarda faiz artıyordu ama biraz daha güvercin bir Powell olabilme ihtimali üzerinde konuşup zaman zaman da piyasa böyle algılamıştı. Şimdi de tam tersi olabilir. Yani faiz artışı gelmeden biraz da elini açmadan, yani faiz artışları ihtiyaç duyulduğunda devam edecek tarzı bir görüşü olabilir. Dolayısıyla konuşma veya söylemler faiz kararının önüne bu akşam da geçebilir diye düşünüyorum.
ABD borsalarına bakıyorum bu arada. Dow'da %1 civarı bir kayıp var. S&P %0.7'ye yakın ekside. Nasdaq'ta da aynı durum var. Tonguç Bey, siz bu tahminleri, beklentileri nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz piyasalar açısından tatsız bir sürpriz mi oldu? İndirimi bu sene unuttuk mu diyelim?
<laughs> Valla FED faizi değiştirmedi ama arka kapıdan <laughs> biraz daha beklentilerin üzerinde, evet öyle bir şey var.
Arttırmış kadar oldu herhalde.
Şimdi ben şunu anlıyorum, yılın ortasına geldik. Yani burada hani bir bekleyelim havası var. Yani uyguladığımız politika bu kadar acele etmemize gerek yok. Bir görelim sonuçlarını. İşte bir 45 gün daha önümüzde olacak. Bir mevsimsellik etkisi yazın görülecek. Çünkü burada yani tahmin edilenden, hani işte enflasyondan bahsediyoruz, istihdam piyasasından bahsediyoruz. Yine bunlara çok değerli vurgular yapacaktır Powell. Ama neredeyse beklenti enflasyonu özellikle çekirdek tarafta hani önümüzdeki birkaç yıl içinde değerlendiriliyor ama bu yıl içinde neredeyse bir önceki toplantıyla aynı kalırken hani işsizliğin biraz daha düşük, büyümenin biraz daha yüksek. Yani burada kötü bir şeyden ziyade hani biraz daha duralım, burada faizleri durduralım. Yani biz bugün faiz değiştirmedik ama elimizdeki veriler bizim %2 hedefimize giderken bizi durmaya yönelik değil. Biraz önce hocamın da ifade ettiği gibi aslında daha önceki toplantıdan daha fazla bu yıl içerisinde faiz arttırmaya doğru götürebilir. Ve birkaç gündür de işte veriler geliyor vesaire ama biz dolar endeksinde çok aşağı hareket görmüyoruz. Özellikle tahvil faizlerindeki yükselişi biraz böyle piyasayla anlamlaştıramadık. Yani neden böyle bir yukarı yönlü beklenti oluştu? İşte bugünün sonuçlarında bunu çok net bir şekilde anlıyoruz. Yani burada 50 baz puanlık bir faiz artışı gelseydi de herhalde piyasa aşağı yukarı buna benzer bir tepki verebilirdi. Belki biraz daha fazla tabii olurdu. Ama yani burada FED hiç geri adım atma eğiliminde bir projeksiyon ve söylem içerisinde olmaması lazım bu veriler ışığında. Her ne kadar enflasyon düşüyor, işte işsizlik yükseliyor vesaire desek de. Dolayısıyla burada tamamen piyasanın bir nebze kokusunu aldığı son birkaç gündür. O fiyatlara da işte biraz daha dediğim gibi böyle enteresan yansıdı. Çünkü paritede de altında da o dolar endeksi ve faiz baskısını görüyorduk. Demek ki nedeni buymuş. Dolayısıyla burada da şimdi her zaman olduğu gibi bana kalırsa biraz daha ters fiyatlamalar. Yani beklenti bitti. Eğer piyasa bunu bekliyorsa bir faiz artışı gelmedi ama neden böyle bir fiyatlama oluyor'un aslında detaylarda saklı bazı başlıkları var. Şimdi Powell konuşurken de biraz bunu yumuşatmaya çalışır mı bilmiyorum bu tablo içerisinde. Biraz daha üstüne giderse daha da etkili bir fiyatlama görüyoruz ama biraz daha yumuşama eğilimi, işte biz evet şu anda böyle projeksiyonlarla gidiyoruz ama her toplantıyı yine mevcut duruma göre değerlendireceğiz. Biraz durmak istedik, bakmak istedik verilerin bize neler göstereceğini gibi açıklamalar Belki en azından piyasaları bir kısım toparlayabilir. Yoksa gayet hani ben son 2-3 toplantıya da baktığımda faiz artışları da geliyordu ama hani beklenti açısından bayağı sürpriz, işte şahin diyebileceğimiz ya da güçlü beklentilerin olduğu ekonomik açıdan ve faiz artışı açısından bir karar olmuş gibi duruyor şimdilik.
Peki Tonguç Bey, siz nasıl değerlendirdiniz Powell'ın açıklamalarını?
Yani genel olarak şöyle bir kere faiz arttırmamaları aslında sanki faiz yavaşlatma sürecinin bir stratejisi gibi. Yani biz 50 baz puandan 25 baz puana geldik. Şimdi de faiz değiştirmiyoruz. Ama hala faizi bu yıl içinde işte iki kez eğer teknik olarak bakarsak arttırabiliriz. Dolayısıyla ara vermeyle bu faiz artışı yavaşlatma sürecini başlattıkları bir dönem gibi bu toplantıda görüyorum. Ama hani söylemlerden ve beklentilerden bu yıl için faiz indirimi yok. Hatta faiz artışları devam edebilir. Ama bunu da herhalde artık her toplantıda duyacağımız işte ekonomik verilere istinaden yapacağız gibi bir görüş hakim. Fakat rezervlerden ekonomik göstergelere kadar yani güçlü kalanda bir ekonomi görüntüsü devam ediyor yılın yarısına gelmiş olmamıza rağmen. Dolayısıyla bir tarafta enflasyon hedefi var %2. Bana kalırsa bir türlü yavaşlamayan diyelim, yani istedikleri kadar ki onun bir enflasyona da etkisi olacağını düşündükleri, her ne kadar ekonomiyi biraz daha böyle sarsmadan bu süreci yönetmeye çalışıyoruz deseler de işte o resesyonun diyelim veya o yavaşlamanın göstergeler açısından baktığımızda çok gelmeyeceğini veya bekledikleri kadar olmayacağını ve bunun enflasyona yardım etmeyeceğini düşündüklerinden şimdilik faiz artışlarına da devam etme gibi bir beklentilerini anlıyorum. Dolayısıyla aslında bir ara faiz artış hızını azaltma noktasında bir ara veriyorlarsa bile yani çok faiz artışlarının önünü açık bırakan, ekonominin de onlara vereceği desteği aslında faiz artışı için kullanacakları ama hala bu faiz artışlarının bir yavaşlamaya, evet istihdamda bir bozulma istemiyorlar ama yavaşlaya gidilmesini bekleyen bir FED duruşu var. Ama burada biraz şey tarafı, yani önümüzde ne olacak, bunun piyasalara etkisi nasıl olur, görüntüsü herhalde bu sefer her açıklanan veriyle birlikte değişmeye devam edecek. Ama bir de piyasa bu arada, yani bir önceki toplantıyla burada şunu görmüş oldu.
Hani işte enflasyon düşüyor, bazen işsizlik artıyor gibi durumlarda da verdiği piyasa reaksiyonu, fiyatlamasını hani bundan sonra tek bir veri üzerinden değil, aşağı yukarı toplantı yaklaşana kadar gelen tüm veriler ışığında, ki Fed'in de biraz yapmak istediği bu, çünkü çok karışık değişimler oluyor toplantı aralarında anladığım kadarıyla ve en azından bir ara verip bu verileri bir topladıktan sonra tekrar yılın belki son çeyreğinde bir durum değerlendirmesi yapacaklar. Dolayısıyla piyasada benzer bir şekilde her veriye bir reaksiyon vermek yerine biraz daha böyle 2-3 verinin bir yöne doğru çektiği bir FED algısıyla bundan sonra fiyatlamaya gidecek gibi gözüküyor. Enteresan yani, burada çok net bir patikadan da bahsedemiyoruz. Gelen verilerle politika uyuşmasından da çok bahsedemiyoruz. Biraz böyle onlar aslında böyle büyük bir merkez bankasının çok ortada piyasayı bırakması beklenemezdi ama herhalde çok ekstrem şartların biraz daha normalleşme sürecinde olunduğunu da düşünürsek bu da bir taktikmiş gibi gözüküyor FED açısından. Dolayısıyla şu an için piyasa beklentileri olan bir FED ama bu gerçekleşmelerin nasıl olacağını çok öngöremeyen ve her adımda gelen veriyle biraz daha karar vermeye yönelik bir banka ve bir piyasa ile karşı karşıya kalacağımız bir gece ve bundan sonrası. Onun için hani çok kolay olmayacak bundan sonra. Yani her toplantıda birileri faiz arttırabilir diyecek, birileri faiz değişikliği olmayacak diyecek ve her seferinde son sözü FED bugün olduğu gibi hem faiz kararında hem sonraki projeksiyonlarıyla yıl sonuna kadar gideceğiz gibi duruyor şimdilik.